Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Sina Çölü'ndeyiz ve at aldım. <laughs> Yine bir başlangıç olarak at aldım. Umarım bu sefer ilk baştan ölmeyiz. Umarım keyifli bir video olur. Hoşunuza giderse beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz katıl üyesi olarak da beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hadi bakalım başlayalım şöyle. G hedefini falan alalım. Daha sonra C, D falan arasında takılırız. Şöyle bir sıksam yalandan. Değmedi bile. Birazdan bir uçak gelip kafama vuracak ama ne zaman? Dayı burada var mı düşman?
We have taken objective Edward.
Atlı geziyor. İki tane atlı geziyor hem de. Sen bizdensin. Şöyle bir dolanalım ya.
We have taken objective Charlie.
Olduğumuz yerde kalmayalım. Şu arkadaşı korumaya çalışacağım. Burada bir atlı geziyor. At al bakayım. Belki canını azdır. Biri bize sıkıyor. Atlı mı sıktı acaba?
We are losing objective George.
Şöyle bir koyalım. O burayı çekiyorlar. Al bakayım şunu. Aha şurada eleman var.
Düşman makinalı tüfeği görüldü.
Dayı kafanı göremiyorum.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
Kim sıkıyor lan bana? Hop, bir kişiyi daha aldım. Var mı içeride başka? İçeride görünmüyor. Ama oraya bir tuzaklı bomba koymuşlar ya. Şuraya bir patlatsam orayı. Çok hoş olacak. Değmiyor mu?
We have taken objective Freddy.
Al bakayım şöyle bomba atayım o zaman. Bizimkiler ölmesin. Burada hala bir düşman var. At geziyor. Hadi be, patlatacaktım. Dayı uçak geliyor, ben kaçarım. Burada hala düşman var. He, uçak uçaktan kaynaklı bir şeydi galiba. Sen bizim atlısın, gidelim. Orada sniper var. Gel dayı gel. Sniper'a bir bakalım da seni kim vurdu ya? Öldü o. Aldım bir kişiyi daha. Fena gitmiyoruz şu anda. Atla üç kişi almışız bile, güzel. Bizim şu D'lere falan gitmemiz lazım. Oradan bir şey sıkıyor. Araba geldi galiba. Kaçıyorum ben.
We have lost objective Charlie.
Daha fazla kalmam burada. Şu can at bakayım kendine. Mermi attık. Ha, şu can. Dayı C ve D'ye gitmiş ya. Oraları almamız lazım bizim. Ne yapıp edip bir şekilde oraları geri almamız lazım.
Sen bizdensin. Hatta biz de A'ya mı gitsek ya? D'yi çekiyoruz. A'ya gidelim. Baskılama falan yapalım. Adamların dikkati dağılsın. Bu tarafa gelmek zorunda kalsınlar. Bizimkiler duvara C'yi falan alır. Ama orada tank var. Tanka azıcık yaklaşırsam bomba atabilirim. Yetişir mi acaba? Şöyle bir attım ama hiç yetişmedi bile. Şu yukarıda eleman mı vardı sanki? Kontrollü gitmek lazım burada. Aha. <laughs> Çok güzel kontrollü gitmedim mi? Allah, E'ye gelmişler. Şöyle bir destek şey çıkalım. Dört canımı bırak.
We have taken objective Duff.
Bana mı geliyorsun? Aha geldi vallahi. Bekleyin lan. Oğlum sniper aldım, bekleyin lan. Sniper oynamayacaktım, beni buna siz mecbur ettiniz. Orada orada bir kişi var. Onu vurdular, güzel.
O tarafta bir hasım askeri.
Hasım asker oradaysa ben şuradan giderim. Şu yukarı bir çıkabilir miyim? Allah vurdu biri yine bana ya.
We have lost objective George.
Hala tarıyor. Oğlum bunlar ne sapık çıktı. Buradan belki skor çıkarabiliriz. Gidiyor biri. Şu beni tarayan neredeydi ya? Hmm, şurada şurada. <laughs> Hadi Allah köyüne adamım. Burada çok sıkıştım ben. Azıcık açılacağım. Helal, güzel vurdu. Onu da vurdu. Bizimkiler yavaş yavaş açılıyor. Bir arkadaş oraya çıkmaya çalışıyor. Çıktı da. Tamam. Tam da atlarken vurduk. Güzel oldu. Şimdi buradan kesebilirim aslında. Dayı ben göremiyorum. Sen kimi tarıyorsun ya? Şuradan çıkarsa vururum.
Şurada hasım askeri.
Çok güzel. O ikisine birden vurdum. yüz kırk geldi çünkü. Karbon attık da ölmedi. <laughs> Koyayım şöyle, ne olur ne olmaz.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Yat bakayım aşağı. Yok öyle yere yatıp taramak. Solu kontrol etmek çok istiyorum da şurada geziyorlar.
Bir daha bir daha bir daha. Çıkar mı?
Bir asker görüldü.
Vuramadık.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Yaraladım onu. Yalnız buraya gelen mi vardı ya? Ben mi yanlış gördüm? Bizim elemanı görmüş olabilirim orada.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Ulan eğim kaydı ya. Geç kaldım buna da. Bunlara yapabileceğim bir şey yok ama bunu alırım. Güzel güzel böyle bir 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 şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Çok yukarı sıktım.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Hasım askeri o tarafta.
Lan hareket. <laughs> Aha düşman geldi.
Düşman sıhhiyeci.
We have lost objective.
Dayı buradayım. Bir kişi daha vardı burada. Senin kankan olması lazım. Bir kankan vardı ya. İki kişi gördüm ben burada. Vurdular mı acaba? Bizimkiler C'ye girdi, güzel. Dayılar benim mermim kalmamış ama bir kişi atladı oraya. Gördüm, şuradan gel gelebilir. Geliyor geliyor, buraya geliyor. Çıkar bakayım. Dayılar orada da eleman. Heh, tarayın tarayın, öldü, güzel. Sen şimdi gel bakayım, sen mermin vardır. Sen mermini bir alalım bakalım. Sen destek oynuyorsun. En kötü silahını alırım. At bakayım, koydun mu mermi? Koymadın mı? Koydu görünüyor. Dur. Heh, şimdi koydu. Güzel, kendi kendimize mermi de atmış olduk böylelikle. Çok da güzel oldu. Biz yine yerimize geçtik ya. Burası bizim klasik yerimiz oldu artık.
Dikkat! Düşman askeri!
Baskı asisti olur. Yok demem vallahi baskı asistine de. Biraz yaklaşsam mı acaba diye düşünmüyor değilim. Benim amacım aslında sniper oynamak değildi.
Düşman askeri görüldü.
Ama buna mecbur bıraktılar beni. Bak gelmiş, yanıma gelmiş. Dayı sen bizi nereye götürüyorsun? Şöyle götür bakayım, bir nereye götürüyorsan bir yere götür de.
Dayı.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Lan güzel vurdum ha. Vuramıyordum az daha. Motor ben alacağım. Motor lan, motor gitme, buraya gel. Allah'ım motor gittikçe gidiyor. Tamam gel, aldım. Şuna binelim bakalım bir. Dayı gel gel. Şu G'yi alalım. Bizim iki yerimiz var ya. Hiç yer almamışız ki. Şunu ben burada bırakırım. Şuraya yerleşirim. Orada attığı arkaya doğru gitti. Buraya geri gelir mi acaba bilmiyorum. Benim motorum nereye gitti? Şurada bir şeyler var. Atlıyı mı tarıyorsun reis? Bura bayağı kalabalıklaştı. Ee, bana motor... Motorum nereye gitti ya? Lan motorumu çalmışlar. Dayı sende yer var mı ya?
We have taken objective George.
Varmış, gel binelim. Nereye bindim lan, ben sürüyordum. Dayı şimdi bizi götür bakalım. Araba geldi buraya. Dayının umurunda değil. Şu A'yı alsak A'yı çekiyormuşuz, güzel. Ama düşman da E'yi çekiyormuş. Nereden geldi? Öleceğiz. Uçaklar bombalıyor bizi.
We have lost objective Edward.
Dayı bizi şöyle A'nın orada bir yerde indir. Ben oradan B'ye koşacağım.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
At buraya gel bak. Aa, o kadar taradık be. Arkadaşım içeride var mı? İçeride kimse yok, güzel. Ama atlıyı öldüremedik ya, kötü oldu o biraz. Arkadaşlar siz burada çeki durun. Ben şu tarafa gideceğim bir. Galiba atlıyı da öldürdüler, güzel. Ben önüme bakayım. Gerçi B'yi de alıyormuşuz ya. Neyse yine de gideceğim. Çekeyim bari orayı çekeyim. Oradan da C'ye koşacağım. Bizim o C'yi falan almamız lazım.
We have taken objective Apples.
Hop. Tamam çektim. En azından biraz puan geldi. <laughs> O da olur.
We have taken objective Butter.
G'de yine bir çekişme dönüyor. Çekiyorlar. O kötü oldu. Ya ben şöyle taarruzu aldım ya elime. Böyle C ve D arasında takılıp gitmek, gidip gelmek istiyorum da bir yukarılara çıkamadım. Şimdi oralara çıkarsam bizim için güzel olur.
Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
Oralarda takılmak istiyorum. Taarruz oynamak istiyorum. Sürekli sniper oynuyoruz bu haritada biliyorum. Biraz farklılık olması bizim için de iyi, izleyiciler için de keyifli olur. Siz o taraftan savaşırken ben de şu soldan ilerlemeye çalışacağım. Geliyorlar buraya. Dayı kapımı kapat. Zor zor da olsa vurduk valla.
We have taken objective Charlie.
Kapat bakayım. Burayı da kapat. Aşağıda bizimkiler. Aha, bana biri sıkıyor. Şu evden mi sıktı? Biri sıktı bana.
We have lost objective Apples.
A'yı kaybettik. Neyse ben şöyle bir kaçayım ya. D'ye bir yardım. D'ye bir yardım. Ama ondan önce şurada bir düşman gördüm. Gitmezsem çok canım sıkılır.
Bu bir düşman.
Sen değildin galiba.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Oy, hala var burada düşman var. Karşıda mı? Aha, orada orada. Dayı selamun aleyküm. Ben geldim.
We have lost objective Butter.
Lan düşman var. <laughs> Son anda gördüm düşmanı. Bize can lazım ya.
Bu yaraların tedavi edilmesi lazım.
Canını toplarsam C'ye koşacağım.
We have taken objective Duff.
C'ye alıyorlar. Biraz topladık gibi koşsam mı? Koşuyorum. Ama şu sağdan bir girmem lazım benim. At buraya gel. Güzel, bende kaldı. <laughs> on numara. Geldim geldim, tekrardan girmeye çalışacağım bir.
Bir gözcü.
Ulan ucundan kaçıyorlar hep. Şuraya bir yere girdin sen. Ayak sesime bir anda bir koştu.
We have lost objective Charlie.
<laughs> Bıçaklamaya çalıştı da bıçaklayamadı vallahi.
We have taken objective Edward.
Ay nereye gidiyorsun? Nereye kayboldu lan o? Lan adam kayboldu.
Heh, buraya pusmuş. <laughs> Bir an ışınlandı zannettim var ya elemanı. Uy, çok güzel bomba geldi. Haritada görünüyordum büyük ihtimal. Vallahi iyi vurdu bizi. Dayı kolay gelsin. Beni gördü o. Allah'ım, bende de bomba var.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Çok çok kötü sıktım ya. Vallahi çok kötü sıktım. İkisini de alabilecek seviyedeydim ama sıkamadım vallahi. Dayı tekrar kolay gelsin. Ben geri geldim. Çok güzel. Var mı başka? Ben buradan bir uzaklaşayım hele. Burası sıkıntı olmaya başladı. C'yi de çekiyoruz. Bir gideyim yardım edeyim bunlara.
Bakın bir sıhhiyeci.
Aldım aldım aldım. Uy lan <laughs> adam sahra topunu bize çevirmiş. <laughs> Orada sıkmasam belki arkalardım ya. Neyse yine iyiydi. Dayı kolay gelsin. Düşman nerede ben göremiyorum. Şöyle bir iniş yapsam. Göründük. Ha, vurdular galiba. Çok güzel. Şuraya bir adam indi. Dayılar oraya bir adam indi. Motorlu. Lan beni bekle. Öleceğim. Ölmedim. Bir an uçak bombayı bırakır dedim ama bırakmadı vallahi. Güzel, burayı aldık. Ama işte şu motorlu beni alsaydı <laughs> çok daha güzel olacaktı.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Aa, her işte bir hayır vardır arkadaş. Her işte bir hayır vardır. Şimdi onlar düşünsün. Çektim bakayım. Anti tank avcısını D'ye doğru bir gidebilirim. Hatta C'ye doğru bile gidebilirim. Bilemiyorum. Bana şimdi uçak gösterin.
Tayyare tam yukarıda.
Dayı sen çok uzaktasın ya. Yine de şöyle bir denedim.
Düşman tayyaresi, dikkat eyle.
Hadi be, nasıl? Yine kaçırdık o. İyi mi? Gidiyorum ya ben, azıcık açılayım biraz. Çok uzaktalar da ben bunları biraz zor vururum.
Tayyare gördünüz mü?
Oğlum her yerde uçak var la.
Bir denk denk gelse var ya, aklını alacağım da. Sen bizim uçaksın. Bir türlü denk getiremiyorsun. Burada bir şeyler oluyor. Bizimkiler sıkıyor galiba. Dayı sen bizden misin? Bizdensin. Uçaklar bir bana görünün ya. Şöyle bir yanımdan geçin.
Düşman tayyaresi tam yukarıda.
Döndü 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 döndü. Şöyle sıksam yine olmadı. Oyda yine sis çöküyor ha. Türkçe sesler duyuyorum. Bizimkiler yakında. Oğlum şu çok kötü oldu. Orada bir şey vardı, sıktım spota doğru ama çok da çarçur etmemek lazım şu anda. on dört mermimiz kalmış. Hemen harcamayalım. Bari bir iki bir şey vurup öyle ölelim.
We have lost objective Duff.
<laughs> Ya oğlum sis çökmesi harbi çok kötü oldu ya. Sen bizim motorsun. Tam olarak nereden sıktıklarını göremiyorum.
We have taken objective Charlie.
Bu silahla da fazla açılmak da istemiyorum. Açılırsam ölürüm. Bu silahın hakkı böyle yatacaksın hacı. Fazla açılmayacaksın. Neyse şöyle biraz daha gideyim de hiçbir şey göremiyorum. Dayı mermi atsana bana.
Kimsede mühimmat mevcut mu? Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Bazuka sıkacak. İyi kaçtım. Yat bakayım aşağı. Dayı mermi bırak.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Orada ne var ya? Bir şey vardı orada. Çok mu uzakta acaba? Şeye, kuma mı değiyor ya?
We have taken objective Butter.
Dayı bak korkuttun beni, sen bizim tankmışın.
We have taken objective Apples.
Göremiyorum bir şey. Göremiyorum. Kör oldum, göremiyorum. Lan sis. Azıcık üfleyin lan şöyle, gitsin bir sis gitsin şuradan.
We have lost objective Charlie.
Acaba bari gördüğünüzü Q'layın da ben de göreyim. Şuradan biri mi koştu ya? Bizimkiler çekiyor orayı biraz biraz. Ben yine bekleyeceğim ya. Biraz aceleci davranmamak lazım. Şu ne ya? Çok yakında değil galiba. O yüzden vuramıyorum. Bari uçak falan yakından geçse uçağa vursam. Dayı ben yere mi vuruyorum? Nereye vuruyorum?
Objective Duff.
D'yi almışız. Adamların C'leri kalmış ya. Ben açılacağım azıcık. Şöyle bir gidelim. Bari C'yi keselim. Hatta A tarafını mı kessem? Ha, şuradan kesebilirim belki. Buraya gelirler mi? Dayı uçak bizim uçak mı? Aha. Aha vurdum bir tane. Kayboldu ya. Hacı abi buraya gel. İçeri biri girdi. Şu tarafta bir yerde bir düşman var. Tam da şurada.
Bakın, bir sıhhiyeci.
Şöyle bir sıktım. Yanlışlıkla birini işaretledi de görünmüyor.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Bak hala diyor bir sıhhiyeci diyor.
Mühimmata ihtiyacım var.
We have lost objective George.
Ben gidiyorum. Şurayı önüme alsam buradan sıkabilir mi? Yok. Buradan da iş yapmıyor. Ben arkalara şöyle A tarafına doğru gideceğim. Sen düşman düşmansın evet. Fişek o bizden olmadığına göre. Ha, şurada bir de mühimmat var. Şunu da alayım da fullensin. Hiç zırhlı tren çıkmadı ha. Başa baş mücadele olduğu için mi çıkmıyordu?
We have lost objective Edward.
Galiba o yüzden çıkmadı. Yoksa şimdiye bir trenin gelmesi lazımdı. Şuradan biri sıkıyor. Kim sıkıyor lan? Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Sen bizim atlısın.
We have lost objective Butter.
Orada orada biri var. Dur. Adam değil mi lan o? Benim şeyim varmış he. Bunu niye ben kullanmadım?
Aha, düşman tayyaresi.
Unuttum vallahi böyle bir şey olduğunu.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
Hop. Adam görsem vuracağız da adam göremiyoruz ki. Dayı takılma bak, bir şeyler oluyor sana. Sapıttı. Heh. At bizim attı gelsin.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
Bazuka sıkacak o bana yine.
Bu katiyetle bir düşman süvarisi.
Hop. Atlı gitti. on numara.
We have taken objective Edward.
Kim sıkıyor lan bana?
Öleceğim. Ölmedim. Öldüm. <laughs> Uçağa öldüm bu sefer. Çok etkili kullandığımızı düşünemedim ya. Ne güzel gidiyorduk da çok bir anda alınca sis çöktü. Anlamadım ki arkadaş niye sis çöktü. Her neyse şuradan tekrar bir doğalım bakalım. dokuz yüz on iki olmuşuz. Oyun bitmeden bir şeyler yapmamız lazım yine. Kaç kilimiz var? yirmi altı. Fena da kilimiz yokmuş ha. yirmi altı kill de iyi. Hadi be ya.
Tayyare görüldü.
Azıcık erken davransam ona bir bomba sallardım. Bir şey geliyor buraya.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Ya topçu kamyonu. İki oldu bak. Az önce de senin yüzünden öldüm herhalde ben. <laughs> Ne oluyor? D'ye gidiyor. Manga bastırma asisti falan bir şeyler geldi. C'yi almışlar. Hala düşman var mı burada? Yok. Temiz. Dayı oyun bitmeden bir C'ye bir gideyim ya. Saldım. <laughs> Bıraktım orada. Ölümü bekledim vallahi. Hadi bari bit. Hadi bit. Biz daha devam edersek ölüp duracağız galiba. O yüzden hemen bit. Güzel. Zafer. yirmi altıya on oynamışız. Ee, fena olmayan bir sonuç çıkardığımı düşünüyorum ya. Biraz at oynadık. Biraz dedim mi üç kill aldık atla, doğru. <laughs> Çok kill almamıştık. Tank avcısını çok kullanamadık çünkü sis çoktu bir anda. Sis olmasa onunla güzel bir şeyler yapabilirdik bence. Ama yine de Hellriegel gel, biraz sniper, biraz çok karışık bir oyun oldu ve yirmi altı kill aldık. Bence güzeldi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.